Efendim, geçtiğimiz günlerde Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne giren bir yaban keçisinin görüntüsünü ekranlarınıza getirmiştik. Bugün çok sayıda yaban keçisi Harput kayalıklarında dolaştı, otladı. Çok da güzel. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok hoşuma gidiyor. Kanal 23 ekibi de gitti. O yaban keçilerini görüntüledi. Sizler için ekranlarınıza taşıyoruz.
Koronavirüsle mücadele kapsamında alınan tedbirler sonucunda insanların doğadan uzaklaşmasıyla doğa adeta yeniden canlandı. Uzun süre insanlar tarafından yaşam alanlarına müdahale edilen yaban hayvanları insanların doğadan çekilmesiyle yeniden yaşam alanlarına döndüler. Elazığ'da ise durum tam tersi. Yaban keçileri kent merkezine 6 kilometre uzaklıkta bulunan Harput Mahallesi'ne kadar geldi.
Yaklaşık 2,5 saattir Harput'a inen dağ keçilerini kameraman arkadaşım Mustafa Üç ile birlikte görüntülemeye çalıştık ve 2,5 saatin ardından o dağ keçilerini görüntülemeyi başardık sizler için. Hep birlikte izleyelim.
Şu an o gölgede yatıyorlar. Bence hiç rahatsız etmeyelim artık. Orada yatsınlar.
Tarihi mahalleye kadar gelen yaban keçileri Balak Gazi atının altında sürü halinde yiyecek ararken görüntülendi. Gece saatlerinde mahalleye kadar gelen yaban keçileri öğle saatlerine doğruysa bölgeden hızla uzaklaştı. Kanal 23 kameralarına yansıyan o anlar belgesel tadında görüntüler ortaya çıkardı.